Herkese merhaba arkadaşlar. Steam'de yeni bir ücretsiz oyun. Daha doğrusu yeni değil ama çıkalı bir ay kadar, bir iki ay kadar oldu galiba. Tam hatırlamıyorum ama Steam'de ücretsiz. Arkadaşlar oyunumuzun mantığı çok güzel. Gümrük memuruyuz. Kaçakçıları önlemek için geldik buraya. Bakalım reisler burada neler yapıyor. Şimdi komiserin yanına gidecekmişim.
Nara.
Komiser, o yoldaş, ne haber? Beni mi bekliyordunuz? Adamsın bro, ben de geldim hemen. Şimdi şurada ne varmış? Bir dakika. O gelir gelmez gözümüzü korkutuyorlar galiba, baksana. İşbirlikçi ortaya çıktı. İşbirliği ortaya çıktı. Karikatka'daki sınır polisi komutanı Nikolat hükümet karşıtı hareketi olan kan yumruğu teröristlerle işbirliği yaparak suçlandı. Vay vay vay, gelir gelmez bizi korkutmaya çalışıyorlar herhalde, böyle suçlularla işbirliği yapmayalım diye. Bakalım bakalım. Şimdi ne diyor? Buraya gel. Burada kuşlar çok cıvıl cıvıl ha, ne güzel. Aa, vantilatörü durdurduk. Şurayı bir açalım. Evet, sınır kontrolü görev kartı. Burada e, sınırı kontrol ederken, sınırdan geçecek kişileri kontrol ederken yapmamız gereken bilgileri söylüyor. İşte bakalım şuralar. Buraları ben biraz önce okudum arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce bir el attım. Çok güzel bir oyun. Sürekli aynı şeyler yok. Hep farklı şeyler var. Şimdi burada kanun kaçakları var. Arabaları kontrol ederken nelere önem göstereceğiz? Lastikler patlakmış. E, camlar kırıkmış. Bunları rapor etmemiz gerekiyor hepsine. Şimdi gideyim de rapor edeyim bari, dur. Abicim. Haydi bakalım. Atita matita. Şimdi burası burası bize ait bir bölge. Burada arabaların geçmesini sağlıyoruz arkadaşlar. Bu da arabaların kilosunu tartıyor. Şimdi adamların mesela şeyini alacağım ben. Ehliyet ruhsat alacağım. Aç kapıyı. Drojka ver kimlik.
Atajcie, Adbio, Sabik Sarashta?
Ehliyet ruhsat. Burası Acaristan'dı galiba. İsmi öyle bir yer. Şimdi arabanın... Ay dostum bir susar mısın ya? Kulaklarımı sağır etti. Bilmiyorum ses size geliyor mu ama beni mahvetti bu. Şimdi araba bin iki yüz otuz kilo. Arabanın her yerini kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bakın lastikler sağlam. Kapıyı açtım. Şurada arabanın farları çalışıp çalışmadığına bakacağım. Farlar çalışmıyorsa yapıştıracağım cezayı bak. Farın biri kırık abi. Şimdi isimleri bir kontrol edelim. İsimler eşleşiyor. Bu ne? Kayıt no. Bulunan bütün hatalı kağıt ve şeyleri bulacağız. Dur. Abi rapor incelemesini ben biliyordum. Kırık camlar bir tane var. Aa pardon, kırık cam yok. Bozuk farları işaretleyecektim. Lastikler sağlam gözüküyor. Torpidoyu açmadım. Bir dakika dur. Hemen geçelim de şöyle torpidoyu bir çalıştıralım. Bakalım torpidoda ne var. Atırsız bir şey saklamadın değil mi? Yok. Bazen koltukların arkasında böyle biraz sonra hatta onu yapacağız arkadaşlar. Ee, elimize bıçak, levye falan alıyoruz. Koltukları parçalıyoruz. Çok eğlenceli olmuş ama oyun güzel olmuş. Ki şimdi burada ne yapacağız? Bozuk farlar.
Bozuk farlardan ha plaka kontrolü yapmadım. Plakayı kontrol edelim. X Q R kırk beş yetmiş T J. kırk beş yetmiş T J. Evet. Şimdi para kazanmamız için seni doğru tercihi yapmamız lazım seninle beraber. Hadi bakalım. Sen geç hadi.
Отлично!
Şimdi arkadaşlar eğer ki yanlış bir karar verirsek sağ üst tarafta dolar işareti var. Bakın orası ya eksi olacak ya artı olacak. Şimdi doğru karar verdiysem artı olacak. Evet, artı iki yüz dolar. <laughs> Sıradaki gelsin. Şimdi arkadaşlar üç arabada bir dinleniyoruz. Ertesi gün oluyor. üç dört arabada bir. Ertesi günü olunca da şimdi arabanın kilosuna bakacağım. altı yüz altmış kilo.
Atajcie, aż okna, aç kontrolaczka budku dal.
Ehliyet ruhsat kardeş.
To jest dokumenty.
Teşekkür ediyorum. Şu farların çalışıyor mu senin? Aa, bunun farları nerede? Kapat lan kapıyı. Küçücük arabayla gelmişim buraya. Artistik yapıyorsun. Kapat. Farlara bakamadım abi. İnşallah yanlış seçim yapmayız. Ee, bunun torpidosu nerede? Abi şurada farları olması gerekmiyor mu ha? Aç şu farı aga. Bir bakayım farların yanıyor mu? Farlar yanıyor. Güzel, bu arabanın hiçbir sıkıntısı yok. Arkadaşlar normalde iki arabada bir sıkıntılı araba çıkıyor. Kardeş sen buradan git, tamam mı? Bak inceleme bitti. Hadi seni gönderdim. Seni de postaladım. Hadi yallah. Şimdi birazdan ne olacak arkadaşlar?
Amerykańska, lisz.
Farklı level'lar atlayacağız. Yani birinci bölüm şöyle. Her bölüm dört araba kontrol ediyorsunuz. dört araba kontrol ettikten sonra ne olacak? Bu sefer büyük suçlular geliyor. Onları yakalamamız gerekiyor. Arabanın koltuklarında böyle şeyler oluyor. Kokain mokain saklıyorlar arkadaşlar. Eroin, kokain falan saklıyorlar. Terbiyesizler. Silah, sigara kaçakçılığı yapıyorlar. Sigara kaçırıyorlar memlekete. Geç bro. Bunun da herhangi bir şey yok. Normalde oyunda şu an arkadaşlar yeni güncelleme geldi.
Атри, Провортай.
Hmm, bugün mü? Bugün bir güncelleme geldi galiba. Bugün ya da dündü, tam hatırlayamadım. Güncelleme gelmeden önce iki arabada bir suçlu vardı. <laughs> Ve suçluları kestiremiyorduk. Tamam kardeş hadi sen de git, sen de git. Fuck. Benim vak vaktim fazla ama hemen ikinci level'a hızlıca atlamak istiyorum. Tabi burada yanlış karar da vermememiz lazım. Hemen postalayacağız diye.
Отлично!
Aa bak arabanın plakasına bakmadım. Allah şimdi eksi yiyeceğim. Vallahi eksi yedim. Vallahi eksi yedim. Kötü oldu. <laughs> Vallahi çok kötü oldu. Şimdi arkadaşlar <laughs> ben ikinci level'a geçince devam edeceğiz.
Arkadaşlar ben ikinci bölümü bitirdim. Şöyle özet geçeceğim size şimdi. İkinci tura geçtiğimiz zaman, yani dört araba baktıktan sonra ikinci güne geçiyorsunuz. Otomatikman şurada kazmalar, e, buz kıracağı falan oluyor, bıçak falan oluyor. Bunları alıyorsunuz. dört tane daha araba kontrol ettikten sonra, dört arabadan sonra üçüncü güne atıyor arkadaşlar. Bu sefer de ne yapıyorsunuz? Tutukladığınız suçluları arabaya bindiriyorsunuz. E, suçlu bu mu? Ha yok. Bir de kaçak mallar var. Mesela adamın üzerinden kaçak sigaralar, sahte paralar çıktı. Bunları şimdi polislere falan e, vereceğiz. Ne yapıyoruz? Arabaya mı bineceğim? Ben mi kullanacağım arabayı? Yan koltuğa mı geçeceğim yoksa? Hadi. Bakın bir tane tutuklu var burada. Adamı tutukladım. Sonra buraya tık tık bana cin çiz bakıyor ya. Oğlum niye bakıyorsun bana? Tutukladım işte. <laughs> Kaçak mal soktun. Şimdi ne yapacağım abi? Burada arabayı gösteriyor bana. Ha, arka koltuğa mı oturacağım? Bak buraları hiç bilmiyorum he. Ne yapıyorsun broçka droçka? Tipe bak ya, at hırsızı mıdır nedir? Öy, at hırsızı. Oğlum hakikaten ne yapacağız biz burada? Abi arabanın üstüne mi çıkayım, ne yapayım Allah aşkına? Hadi gel. Gelsene polis. Galiba polisin <laughs> polis beyimizi bekleyeceğiz. Kaçak malları doğrudan stoktan taşı ve seçilen nesneleri depodan aktar. Tamam. Aa, içeriye mi aktaracağım yoksa? Buraya mı koyacağım kaçak malları? Hayır. Ulan ya, arabanın arkası da varmış be. Depo kontrol et. Denetle. Oha adamlar. Yangın baltası bile kaçırmaya çalışmış. Bunu kendimize alalım, tamam mı? Bunları da şuraya aktaralım. Gitmeye hazır görünüyorsun. Araca gir. Aa, ben de mi gidiyorum? Güzel, başka yerde herhalde gümrük memurluğu yapacağım. Dur. Abi güzel oldu, güzel. Hadi gel. Hadi gelsene dostum. Gitmeye hazır görünüyorsun. Arabaya bin. E bindim kardeş.
Arbaczniej ostanowka, robocny łagra. Wy podrobku ada zakrutników, liśno et artam, eliowa znaczenia punkt.
Evet, ben mi çalıştırıyorum abi arabayı? Oğlum arabaya bindim, gelsene kardeş. Şimdi ben ne yapacağım? İlk durak çatışma çalışma kampı, tutukluları oraya bırak. Ha, taba basıyorum bir dakika. He bak, gideceğim noktayı söylüyor bana. Buraya gidecekmişim. Hadi bin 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 bin. Abicim çok beklettin beni, hadi bin. Aa, ben mi kullanacağım? Aa ne güzel.
Evet, nereden gideceğim şimdi, tekrardan bir haritaya bakalım mı? Abi ben şu anda neredeyim ki onu bilmiyorum ki. Vallahi çok enteresan <laughs> şeyler oluyor burada. Nerede olduğumu bilmiyorum. Ha tamam. Sol en üstteyiz arkadaşlar. Sol en üstteyiz. Sağdan gitsek. Bir bakalım, deneyelim mi? Ulan bir de yolda bizi suçlular çeviriyormuş, iyi mi? Bak ünlem işareti var yukarıda. M tuşuna basacağım. Aha doğru gidiyorum. Süper, doğru gidiyorum. İlk defa bir şey çözebildim. Araba kullanımı da çok basitmiş yani, çok güzelmiş. Aman kardeş ne yapıyorsun? Suçlu götürüyorsun, bana çarpıyordun. Vallahi helal olsun adamlar. Hani oyun ilk baktığınızda pek bir şeye benzemiyor ama araç kontrolü çok güzel. Keşke tüm oyunlarda böyle olsa. Tam cuk diye ayarlar bulmuşlar. Hemen gidelim hızlıca. Bu daha hızlı gitmiyor mu abi? Nos mos.
Ach, nie tapto.
Oh hayır.
Lišto ać Astanowa burma w proklačku te trievo, ać my nie tam przed chwilą.
Son ne? Fırtına mı ağacı devirmiş?
Pochwyć ta topornik z lugażnictwa, ać zbywać ostalej obstory.
Tamam kardeş, kardeş tamam artık açın şu kapıyı, şu baltayı bir alacağım arkadaşlar. Şunları parçalamam gerekiyormuş. Vay. Oğlum bu ne böyle?
Choroszno. Pierejno ać powrotny ku policejku maszynu.
Ah şöyle yahu.
My madro selekta darog.
Kapat kapat kapıyı, şimdi adam çarpacak. Çalıştır motoru. Ne haber şampiyon, niye bakıyorsun öyle yan yan? Bak geri ağzını burnunu dağıtırım ha. Şimdi bir dakika, nereye gidiyorduk biz? Sağdan gideceğiz, cüzdan bulacağız. Abi hakikaten oyunu inşallah daha geliştirirler. Çok güzel olmuş oyun. Mükemmel. Arkadaşlar oyun Steam'de ücretsiz, haberiniz olsun. Başta söylemiştim ama yine de tekrardan söyleyeyim. Bu arada oyunda çok para kaybettim. Güncellemeden sonra arabayı detaylı bir şekilde e, şey yapmamızı istiyor. Kontrol etmemizi. Yani güncellemeden önce şöyleydi arkadaşlar. Arabaları kontrol etmeseniz de geç diyordunuz.
Eto mestie. Stanowka nażnej dambra ać wydacie rozkaz perewozku księdza zakrutników, nażnej poszli ku maszynu.
Tamam, yer burası. Kapının yanında dur ve bütün tutukluların gönderilmesi için emir ver. Sonra araca geri dön. Hey hey hey, kimin yanına gidiyoruz şimdi? Suçlunun yanına mı gidiyoruz? Ne yapıyorsun şampiyon? Çalışma kampına gönderdim.
Nażnej powzitsa szuplitka u Vlada.
Oha, üç yüz otuz dört dolar verdi.
Nażu kupić odrabku instrument Membisa.
Bak haritada bir ünlem işareti var ama çözemedim ha.
Instrumentov et contrabando.
Beni mi gösteriyor acaba? Şimdi daha sonra bazı aletler almak için e, Vlado'nun ma mağazasına ziyaret et. Hatırla, alet yok, kaçak mal yok. Nasıl yani? Ben nereye gideceğim abi? Hiçbir bilgim yok ki. Bu adamın mağazası neredeymiş? Ha, arabaya geri döneceğim bir dakika. Arabaya geri dön, arabayı geri çalıştıracağız galiba. Hadi motoru çalıştırdım aga. M tuşuna bastık. Ha, Vladog'un aletlerinin oraya gideceğiz. Arkadaşlar videonun süresi uzamasın diye videoyu keselim burada. Daha sonra eğer yorumlar kısmında devam etmemi isterseniz lütfen yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Arabaya çarpacağız.